Merhaba gençler. Bugün baştan da anlayacağınız üzere oyuna para yatırarak en kolay şekilde nasıl kar yapacağınızı anlatacağım. Ondan önce birazcık konuşalım. Çünkü ben biliyorsunuz düştük aşağıya. Size nasıl anlatayım? Oyuna para yatırmıyorum genellikle bildiğiniz üzere. Ama sizler için yani yatırdığınız parayı, bir buçuk kuartlık parayı nasıl üç dört kuart yapacağınızı anlatacağım. Tabi bu videoda büyük ihtimal bir gün içinde stoklar tükenir. Size söylediğim stoklar. Ondan da tükenmemesi için birazcık acele etmeniz lazım. Hatta şu anda piyasası düştü. Normalde altı yedi kuarttı. Şu anda dört beş kuarttan gidiyor. Peki ne? Bu dediğim şey ne? En başında zaten oyunu takip ederseniz menü komutunu bilirsiniz. Oradan direkt S C Market'inden diğer eşyalara, buradan direkt Terra dünyasına. Terra dünyası şu anda iki bin iki yüz elli S C. Yani ne ediyor? Bir guard artı bir tane de pasif mob. Fark etmez. Yani iki spawner alacağınız şu anda dört guard'a büyük ihtimal satarsınız elinizdeki Terra biletini aldığınız anda. Kısacana iki buçuk guard karınız oluyor. Ha, bu biraz sıkıntılı ama uzun süre tutmamanız lazım. Aldığınız gibi dört guard'dan satın. dört ya da beş guard arasında satmanız lazım. Hiç bekletme yapmayın. Bu arada böyle böyle kısa artık videolar gelecek gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.